Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda annem ve kardeşimle beraberiz. Tatlı ekşi challenge yapacağız hep birlikte. Vallahi şu an çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor. Şu anda zaten 3. videomuz. Evet. Hadi yarışma başlasın.
Benim de.
Evet, şimdi başlıyoruz yarışmaya. Atıyorum anne, hazır mısın? Ay.
Hazırım.
1, 2, 3. Kap birini. Aldım ay.
Ay inşallah ekşi çıkmaz.
<laughs> Aa, işte bu, işte bu.
Aa, ekşi.
Tatlı tatlı tatlı.
Ya
<laughs>
Tatlı.
anne.
Tamam. Şimdi kağıtları alayım.
Annem.
Sara gel hadi çek. Çek bir tane bir şey. Çek çek çek. Ay hangi yiyecek çıkacak acaba? Hadi.
Çok heyecanlıyım.
Anne.
Güzel bir şey çek hadi. Çek bakalım.
Aç bakalım. Aç aç aç.
Aç ablan okusun.
Ay ne bu? Yoğurt. Yoğurt işte bu.
Ben ekşi limon sıkacağım üstüne.
İşte bu. Yoğurt alalım. Ay.
Limonu da.
<laughs> Limon ve tatlıyı nasıl alacağız? Onu da aldım. Ay. Aldım. Şimdi anneciğim tatlıyı da ben alayım.
<coughs> Ekşiyi ben alayım.
Anne inşallah ikinci şeyde.
Sana koyuyorum biraz.
Tamam.
Anne inşallah ikinci şeyde babama ekşi çıkar.
Ben kendime de koyuyorum.
Az sıkıyorum.
<laughs> Az.
Biz bu videoyu yemekten sonra çekiyoruz arkadaşlar. Tok karnına hiç ekşi gitmeyecek.
Aa, bayağı bir şeker döktüm. <laughs> Nasıl yiyeceğiz? Önce al sen bunu.
Bu kaşığı ben alayım.
Ben de bunu alayım.
Bir kaşık yesem olmaz mı?
Sen bir kaşık yiyorsun.
<laughs>
Anne. Su getireyim mi?
Güzel güzel.
İçmek yok. Yemek var, içmek yok.
<laughs> Ama bu video değil ama neyse. Ay.
Evet.
Anne çok ekşi değil değil mi?
Şimdi tekrardan şey yapıyoruz.
Birazcık.
Bunu katlayalım. Ay.
İnşallah ikinci de babama gelir.
İkinci de bana mı gelsin ekşi? Ay dur bu değildi.
Evet.
Yanlış kağıdı katladım ya. <laughs> Heyecandan.
Anne.
Tamam atıyorum.
Efendim. Hadi.
Ama
Hadi.
Attım.
Hadi.
Ya onu ben alacaktım. Yine yine yine.
İnanmıyorum. Yine ekşi.
<laughs> Hadi seç bir tane.
Ekşi şansım var.
inşallah puding gelsin de annemin ağzı tatlansın.
Oh canım, teşekkür ederim.
Hadi.
Hadi seç bakalım.
Şu olsun.
Aç bakalım. Ne? Kek.
Kek.
Kek evet. Kekimizi şöyle koyalım.
Akoy. Akoy.
Tamam, oraya bırakabilirsin.
Akoy.
Dur aldırdım.
Yarısı da anneme.
Bu da sana.
Annemin limonu.
Şöyle alalım. Ben yine tatlı. Bu challenge'da tatlı olsa bile yiyeceğimiz üstüne şeker döküyoruz.
Anne, anne, anne aslık.
Tabii ki. Yiyoruz şimdi. Ay <laughs> ya. Bu bana da ceza oldu ama bu nasıl bir şey yani?
Çok kötü değil değil mi?
Birazcık.
Bak. <laughs>
Ay yiyemiyorum. Ben de yiyemiyorum.
Diş teli olduğu için ısırmak yasak. Keki kaşıkla yiyoruz. <laughs>
Evet.
Salih abi sen de ister misin ekşili kek? Evet.
Tamam, benim kötü.
Benim de bitti.
Anne.
Hı.
Vallahi çok güzelmiş.
Tamam. Atıyorum.
Sen seç Salih abi birini.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Yine tatlı bende.
Yine. Yine ekşi.
<laughs> Annemin hiç şansı yok, şansı yok.
Bu ne ya? Ekşi gitmiyor bugünlerden.
Hep limon. Limonu yedireceğim en sonunda ceza olarak.
Hadi al bakalım, seç bakalım.
İnşallah şu puding çıksın da annemin ağzı sallansın.
Hadi seç seç. Puding olsa ne olacak? Limon sıkıyoruz üstüne kızım.
Puding kocaman, limon küçücük.
Reçel.
Oo.
Dırırınt.
Çilek reçelinin üstüne
Limon.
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 Evet. Bir tane alıyoruz. Ve ben tabii ki yine
Limonlu çilek reçeli hiç yememiştim arkadaşlar.
şeker döküyorum.
Sizin için yiyorum.
Bu bana da ceza.
Anne, anne su getireyim. <laughs>
Yok, istemiyorum.
Çok ekşi değil değil mi?
Birazcık.
Ben tekrardan atıyorum.
Anne, kek
Bunu kenara alalım.
al. Ben atsam.
Tamam, attı artık.
Al bir daha. Onu da bana ver.
Nihayet tatlı.
Ya ama <laughs> kırılayım.
Hadi Salih abi çek bakalım.
Tatlı tamam da tatlı şeker döküyorsun yani.
Seç.
Aç ablacığım.
Evet.
Puding. <laughs> Puding.
Biliyordum, biliyordum. Biraz daha ilerleyince puding geleceğini biliyordum.
Puding alalım.
Aferin.
Al bak hoş.
Bir kaşık puding alıyoruz ve alamıyoruz.
<laughs>
Üstüne gördüğünüz gibi limonu bolca döktüm yani.
Limon sıkıyor.
Ay düştü önüme.
Ben de şekeri tabağıyla döküyorum. <laughs>
Ay yeter.
Şekerim çıkacak ekşinin üstüne.
Çok kötü.
Anne pat pat sivilcen, pat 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 sivilcen çıkacak.
Çok çok kötü. Ay tadı çok kötü bunun. Bana bir daha limonlu gelmesin mümkünse.
İnşallah abam devam etsin limonlu.
Hadi bakalım, atalım.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Ben bunu aldım.
Seç.
Hadi inşallah tatlıdır.
Elim de kirlendi.
Aa, tatlı.
Ekşi geldi bana yine. Ver. Hadi seç.
Hadi seç. Seç seç seç, çabuk seç.
İyi ki onu seçmişim.
Evet. Aferin benim kızım.
Süpersin.
Seçmişim kötü oldu.
Hadi ya.
Hadi seç seç seç. Ne çıktı?
Zeytin.
Zeytin. Şu tabağı alabilir miyiz? Kameraman.
Şurada dursun birazcık.
Al koy.
Hı, oradan seçelim. Orada dursun.
Aa, koyduğumuz gitti.
<laughs>
Zeytin aldım.
Zeytin aldım ve üstüne limon sıkıyorum.
Anne senin
Üstüne tatlı.
<laughs> Zeytinli limon.
için de zor ya.
Evet, zeytin ve tatlı.
Yiyorum.
Bir zeytin de tatlı yiyor, bir zeytin de ekşi yiyor.
Evet.
Kesinlikle denemeyin. Böyle bir şey yok. Bir daha.
Evet. Ben astım.
At ablacığım. Ay yüzüm gözüm ekşidi zaten. Ay. Ben de bunu aldım.
Aç bakalım.
Tatlı.
Ay, ekşi çıktı bize o zaman.
Tatlı, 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 tatlı.
Açmaya gerek yok ya. Ben tatlı dedi. Bize de ekşi.
Evet, aferin benim kızım. Nasıl bildi? Hadi şimdi sen buradan seç bakalım.
Hadi. Seç bakalım bir tanesi.
3 tane kaldı.
Hadi.
Evet.
Orada da 3 tane varmış.
Hı hı. Peynir.
Peynir. Hadi peynir alalım.
<laughs> Peynir.
Aldım bir parça. Ben tatlıydım. Ekşi döküyordum az kalsın.
Baba, alsana bunu.
Dur ablacığım.
Bu ne?
Ekşiyi alalım. Peynir.
Ya yarısını döktüm bunun ben.
Oo, ekşi peynir hiç yememiştim arkadaşlar.
Kedimiz geldi.
Hı. Çok da kötü değilmiş. Yenilebilir.
Ay, hadi atalım.
Baba, bu neydi?
Hı. Peynir aşkım.
Baba bunu koysana. Bunu koysana.
Hadi attı Salih abi, seç beni.
Ben bunu alayım.
Ama attı baba.
Ya, hayır, hayır ya, niye bana ekşi çıkıyor? Niye? Niye yani, niye?
Açmaya gerek yok. Anneme tatlı.
<laughs> Evet.
Hadi.
Hadi sen çek bakalım.
Son 2 tane kaldı.
Evet.
Ama orada 3 tane var.
Zaten son iki seçeneğimiz kaldı.
Evet.
Çok mükemmel. <laughs> Ortamda. Hadi seç.
Bahçemizde köpekler de bize eşlik ediyor arkadaşlar. Hadi artık bir tanesini seç. Mısır, mısır.
Mısır. Mısırımızı alalım. Alalım şöyle mısırı.
Hadi koy bunu.
Bu tabii ki annemin ısıracağı parça. Benim de böyle görüyorsunuz.
<laughs>
Şimdi
Diş teli olduğu için.
içine bol bol limonu sıkıyorum.
Anne, tuz da değil yani, şeker.
<laughs> Evet.
Gördüğünüz gibi. Limon sıktım yani. Ve bunun hepsini yiyeceğim şimdi. Aa, düşüyor.
Az getireyim. Az getireyim.
<laughs>
Dayım.
Son bir tane kaldı. Çekeyim.
Berbat.
Bunu seçmeye gerek yok ki. Bu da puding.
Bu kadar yeter, yiyemeyeceğim yemekten sonra.
Yok yok, sonuncu. Al bunu. Al.
Tatlı.
Açmama gerek kalmadı tabii ki.
Hadi çek. O da bir tanesi kaldı zaten.
Son seçenek. Bakalım.
Aç bakalım.
Puding mi bu?
Hayır, şeftali.
Açmaya gerek yok zaten.
Tek kaldı.
Şeftalimiz şuradan. Aynen.
Açmaya gerek yok. Şeftali olduğunu söylediniz.
Bana ekşi mi gelmişti?
Evet. Evet.
Ya bana niye ekşi geliyor yine ya? Limon. Bunun hepsini yiyeceğiz bir de bu arada. İyice döktüm.
Tam sevdiğim. Şeftali reçeli çok severim biraz da sen.
Çok kötü.
Al ver artık bunu.
Sana kıyamam. Ağzında alırsın. Limonu yedin zaten.
Ah ah ah. Lokum.
Ama ekşi kek de o kadar ekşi değilmiş.
Evet.
Birazcık.
Çok kötü. Tamam, bu kadar yeter. Evet, şu anda yarışmamızı bitirdik ve kaybeden yok kesinlikle. Çünkü iki kişi tarafta yedi ve kardeşim de zaten süperdi. Alkışlayalım. Salagil'e alkış. Evet, süper bir alkış Salagil'e geldi.
İlk yeme içme videomuzdu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> Salagil'in bize öpmesi. Tamam. Bu arada yarın da kamp videosu çekeceğiz aslında ama siz daha sonra izlersiniz büyük ihtimalle.
Evet.
Yarın kampa gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Çok.
Çok heyecanlıyız, aynen. Yarın da kamp videosu gelebilir. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.